Bir kere maşallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Maşallah maşallah maşallah. Dayı hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kıratı çekmeye geldim.
İyi ya. Çek abi.
Allah nazardan saklasın arkadaşlar. Maşallah diyeyim kıratımıza.
Atlattır.
Dayı kaç senedir var sende bu at merakı?
Ben de seksende mi?
seksenden beri. Oo. Hep at besliyorsun değil mi? Hep bakıyorsun değil mi?
Ha.
Arkadaşlar kıratımız Dutlaca'dan. Dayı adın ne de?
Abdullah İlhan.
Heh. Abdullah İlhan dayımızın kıratı. Adem gacı oğlum. Huylandırma atı.
Geridir.
Geri dur oğlum. At kırk bir kere maşallah.